Evet, yeni bir videoya hoş geldin. <laughs> Fark ettim de bayağıdır videolara giriş yaparken yapıyorum. Neden olduğunu bilmiyorum. Evet, her neyse, yeni bir videoya hoş geldin ve evet, üstümde sweatshirt'üm var. Çünkü hava sabahları o kadar soğuk ki şu an donuyorum. Ulan sabah buz gibi. Öğlen sıcak, akşam ılık, sonra gece yine soğuk. Bu iklim ne yapıyor ya? Oğlum bir karar ver. Yani soğuksan soğuktur, sıcaksan sıcak kal. Ulan insan bir günde üç kere kıyafet değiştirir mi ya? Bak bu videoyu öğlen çeksem kısa kollu falan giyerdim ama işte insanlar olarak her şeyin içinden geçmeye devam ediyoruz ve bugünkü videomda saçma sapan fnaf oyunlarına bakacağız. Ulan zaten bir kere de kaliteli bir fnaf oyunu oynasan şaşarım diyecekler. on tane fnaf videosu çekiyorsam dokuzunu kimse bilmiyor. Neyse, şu an her şeyi boş verin ve şu oyunun adına bakın. Yani ben okumak istemiyorum. Çünkü Allah'ın verdiği görme nimetine ve göz nimetine yani yani Allah'ım gerçekten özür dilerim bu nimeti böyle kullandığım için. Five Nights at Freddy's Skibi ne ya? Ulan Skibidi bile doğru yazamamış herif. <laughs> Bu ne oğlum? Five Nights at Skibidi Freddy's. I am sorry. Neyse, adam en azından yaptığı şeyin farkında, bak özür dilemiş. Ayarlarda da jumpscare'leri kapatmak var ama ben kapatmayacağım. Niye kapatayım? Ne oluyor lan? Oyuna hoş geldin gibi bir şey miydi o? Bu kim o? Telefon adamın konuşmasını hiç istemiyorum ve bir dakika, şu an normal fnaf bir ofisi <laughs> değil gerçi. Ofis bu kadar büyük değil de. Bu bunlar ne lan? İki gecede batarya, beş gecede animatronik takipçisi versiyon iki. Anlamıyorum şu an ne demek istediğini. Bu ne? A, ör mü? Bir de fenerim mi var? Aynen. Bunlar kim oğlum? Bir dakika, kameralara bakayım. Ya bu ne ya? Abi bir insan neden Skibidi tuvaletten hoşlanır? Abicim şu kapıları açın. Bak iki adam, üç adamız burada ve hala iki kapıyı da kapalı bekliyorsunuz. Saat daha bir ve gece bir. Abi bir şey soracağım. Ben buraya harbiden gelebiliyorum. Bonnie ne yapıyorsun? <laughs> Allah'ım ne görüyorum ben şu an ya. Allah'ım ben şu an ne görüyorum ya. Freddy? Baba sana ne oldu baba? <laughs> Abicim yapmayın ya. Bu ne ya? Bunlar hareket ediyor mu? Aa, Bonnie gitmiş lan. Nereye gitti ki Bonnie? Foxy? Foxy? Aa, o da var. O da... Aa. Gerçekten bu Skibidi tuvaleti takip eden insanlar ne yaşıyor bilmiyorum. Adamlar Endo'yu bile tuvalete koymuş ya. Gerçi bu Skibidi'yi çok küçük çocuklar izliyor ya. Ama abi küçük bir çocuksun da. Ulan ben küçükken televizyonu açıyordum, tamam mı? Ve Çizgi filmlerden çok güzel şeyler izliyordum. Şimdi telif nedeniyle söyleyemem ama herkes biliyordur bunu. Ee, bir tane çizgi film vardı. Böyle samuray bir adam. İşte zaten bir tane var popüler öyle samuray olan adam. Adamlar kapıyı kapatmış, ofisin kapısını. Oğlum sadece siz yoksunuz burada. Açın şu kapıyı da beni içeri alın. Da bu ne ya? Bak bak nasıl kullanıyorlar bir de elektrikleri. Abi iki kapıyı da diğer kapıyı mı açtılar? Diğer kapıya koşayım bari. Bu Bonnie kaybolup duruyor, fark ettiniz mi? Abi buraya gelmiş. İyi de ofiste beklemek yerine buralarda gezin. Yani oğlum bu kapıyı açmamış mıydınız ya? Open the doors please. Abicim ne olur. Bir de kameraların ne mantığı var ki? Yani sonuçta bakabiliyorum. Abi let me in, beni içeri alın. Ah, helal lan, açtı. Vallahi açtı. Vallahi açtı. Teşekkür ediyorum sana. Hangisi açtı bilmiyorum ama galiba şu açtı. Fuji di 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 Fuji açtı galiba. Peki bu fener ne alaka? Her şey gözüküyor zaten. Herifler. Aa bu adam kayboldu lan. Abi ben o zaman şu kapıları açıyorum. Bu Cutie Kiam. Ne oluyor lan? Giden adam geri geldi. Abi siz animatroniklerden daha korkunçsunuz gerçekten. Bu arada mutfağa bir bakayım ya. Belki açıktır. Bu arada şunu söyleyeyim. O kadar uzun oynamayacağım çünkü bir sürü oyun var. Siz zaten olayı anlamışsınızdır. Hayır, buna gülmeyeceğim. Buna gülmeyeceğim. Benim mizahım güzel çünkü. Ben, ben mizahıma güveniyorum ve buna gülmem. Ve saat neden on iki oldu? Telefon niye çalıyor lan? Abi her şey niye geri başladı? Ben para falan mı kazandım? İlk geceyi geçmiş mi oldum? Ben bir gece yaptım çünkü. Ferdi Fuzber Night sıfır mı? Oğlum geceyi geçiyorum. Geçtim, geceyi de vermiyorlar. Neyse. Skibidi Freddy abim. Sağlıcakla kal. Ben gidiyorum. Gerçekten bu Skibidi'yi kim takip ediyor onu da bilmiyorum. Yani ben küçükken samuraylı şeyler izliyordum. Hatta bir tane daha çok sevdiğim çizgi film var. Onda da bir tane kuş ve rakun arkadaşı var. Şimdi ben çizgi filmin adını söylerim de teliflidir falan. O yüzden hiç uğraşmak istemiyorum ben, anladınız mı? Ben tuvalette kaldım lan. Oh. Bu ne ya? fnaf meme roleplay. Okey, roleplay'i anlıyorum. Sevdiğin karakteri olup onun gibi rol yapmak ister insan da. <sighs> Gerçekten şunu alıp roleplay yapan var mı ya? Bonnie okey. Çok normal duruyor. Chica <laughs> tamam, biraz farklı. Foxy de okey. Ee, fan seni hiç sevmiyorum. Seni bir de animatronik mi yapmışlar? Her neyse, diğerleri en azından okey. Ama bu Freddy ne lan? Abi adama hiç mi saygınız yok? Başka ne manyaklıklar var burada? Beyefendi Endo. Otistik Freddy. O çene ne oğlum öyle? <laughs> Bu Foxy ne var? Tamam, itiraf edeyim. Karakter tasarımları eğlenceli, tamam. Bu ne lan? <laughs> O. Benle beraber birisi daha kataloğa bakıyor. Oğlum bu nasıl bir bilinçaltı bu? Toy Bonnie'nin bacaklarını kafasına yapıştırıp göz möz koymuşlar. Abi ben buradan şunu olmak istiyorum. Bak profil fotoğrafım bu adam benim ve Nereden geliyor lan o ses? Ve o ne lan? Abi yemin ederim korktum var ya, bir an içten içe korktum. E sen niye öyle dolanıyorsun? Bir tane siyahi herif vardı, karanlığın içinde gülüyordu. Onun mimini yapıyor herif. Aa, direkt yüzüne onu koymuşlar lan. Abi bir dakika, ondan önce <laughs> benim bu tipim ne? Neymiş, benim sesim var. Gerçi bu bir roleplay haritası yani, ne bekliyor olmalıyım ki? Ama bir şey diyeyim mi? Arkadaşlarla girersen burası eğlenceli olabilir. <laughs> O hayatımda gördüğüm en garip şeylerden biri. Abi burada asla ne gördüğünü sorgulamayacaksın. Mesela bunu gördün ya. Hiç okumana falan gerek yok. Çünkü okursan daha da kötüleşir. Abi ben kendi halimden çok memnunum. Yani okey, komik, gerçekten komik bir fnaf roleplay haritası. Bu ne lan? Kısa insanlarla nasıl konuşulur? Yanlış. Doğru. <laughs> Oğlum ben böyle şeylere gülen birisi miymişim? <laughs> Abi ama o Toy Freddy'nin fotoğrafı beni çok kötü vuruyor ya. Beni bayağıdır takip ediyorsanız şu herife karşı bir zaafım var. Bunu biliyorsunuzdur. Çünkü olması gerekenden daha komik. Neyse. beş Noches con Alfredo Twisted Carnival <coughs> Play diyorum ve başlıyor muyum? Ne oluyor? Bunlar ne? fnaf bire, fnaf üçe. fnaf iki niye yok? fnaf iki niye düşünüyoruz? fnaf bire. fnaf iki. Ha, zaten fnaf ikide başlamışız. Okey. Bu Noche bir falan al işte. Oraya ben girecektim ya. Bu ne oğlum? iki bin on yedide yaptığım Roblox adam. Abi hadi çekil de ben de gireceğim. Ben basit bir adamım. O Toy Freddy'yi görürüm ve direkt oyuna girerim. Ve şu an gerçekten neyle karşılaşacağımı hiç bilmiyorum. Okey. fnaf iki haritasındayız. Shift Sprint B Backpack. Tamam. Hiç eşyam falan yok diyor. Tamam. Sol tık flashlight. Okey. Etkinlikler. Hutch, Alfredo Frenzy, Broom Broom, Coin Runner, Fire Sale, The Cool Room falan filan. Ne bu? Hutch mesela. Aa, Robux'lu olmaz, olmaz, olmaz. Olmaz. otuz Robux. Ne kadar ki acaba? Bilmiyorum. Ucuzsa alabilirdim. Ama neyse. Gece... Bu ne lan? Bonnie? Oğlum bunlar bana geliyor. Abi bir dakika. Bir dakika, benim bunu fark etmem niye bu kadar uzun sürdü? Oh! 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 Chica, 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 Bonnie. Oh! Hayır. Hayır. Oğlum herifler daha demin milli İspanya takımı gibi şey yaptı. Takım çalışması yaptılar bana. Hepsi bir yandan geliyor. Ve bu üç iki bir niye sayıyor ki? Bunlar zaten bana gelmeye çalışıyor. Ve bir şey diyeyim mi? Harbi çok korkunçlar ya. Tam gelme. Gelme. Ben kendime nasıl köşeye sıkıştırmayacağım ki?
Yani buranın hani sonuç olarak çıkıp gidemiyorsun. Nereden geliyor bunlar? Abi ben tam tam güzel. Uzun bir yol buldum. Uzun bir yol buldum. Direkt gireceğim. Direkt gireceğim. Tam gittim. Gittim. Olmaz olmaz. Bir daha izin vermem. Bir daha izin vermem. Evet, saçma bir FNAF oyunu olabilir ama yine de ölmeye izin ver. Abi dur Chica. Bekle. Bu ne lan? Adamlar fırın koymuş direkt. Freddy, görüyorum ki bayağı arttırmışsın yaptığın şeylere. Ya bir şey diyeyim mi? Ben burada dönüp dururum ki saat altıya kadar. Gerçi bu daha gece bir. Doğru. Kesin gece beşte falan bunlar acayip hızlı uçuyor. Eee oh! Oh hayır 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 hayır. Bak oraya, o odaya girince bir şeyler oluyor. En iyisi havalandırma. Çünkü dümdüz koşup hepsinden kurtulabiliyorsun. E, yine nereye geldim? Burası çıkmaz son. Evet, anlayabiliyorum. Bir şey değil mi? Beni yine sıkıştıracaklar. O ne? Orada orada Puppet'ın kutusu var. Mor mor parlıyor. Onu çok merak ettim. Freddy bir dakika. Freddy bir dakika. Ekran gitti. Bir şeyler oldu. Hayır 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 hayır. Tamam tamam, sıkıntı yok. Freddy çok kolaysın. Yo Freddy. Bu kameralar niye bu arada? Ben oturup kameraya bakmalık bir zaman bulamam ki. Bir önceki videoda ne görmüştüm biliyor musun? Ohoho! Hayır. Hayır. Uh! Tamam. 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 Yine iyi atlattım. Tamam. Bir önceki videoda ne görmüştüm biliyor musun? Daha doğrusu bir önceki attığım videonun yorumlarında FNAF iki beta oynamıştım ya. Adam şey yazmış. Ulan biraz kaliteli FNAF oyunları oyna. FNAF mı dedim ben? İşte biraz kaliteli FNAF oyunları oyna yazmış. Hatta ben onu şu an ekranı koyarım. Aynen abi. Bu yeterince kaliteli mi? İstiyorsanız kaliteyi daha da arttır. Ama bir şey diyeyim mi? Harbiden eğleniyorum. Bir oyunun güzel olması için grafiklerinin iyi olması lazım değil. Benim için bu böyle. Benim huyumu bilmiyorsanız bazı hikayeli oyunları ben sadece sırf yazı bak. Hikaye sadece yazı. Öyle oyunlar var biliyorsunuzdur. Böyle sadece yazı okuyorsun ve bir şeyler seçiyorsun falan. Ben öyle oyunları da çok severim. Benim için grafik hiçbir şey abi. Ben yeter ki eğleneyim. Benim eğlence anlayışım <laughs> biraz farklı. Ve bir şey diyeceğim. İlk geceye geçtim. Bana Foxy lazım burada. Gerçekten beni şöyle sıkı takibi alacak. Bu ne oğlum? Ben böyle düz koşsam bile bunlar yetişemiyor ki bana. Hatta yetişemiyor boş ver. Ben bunlara çok rahat fark bile atıyorum. Bir de üstüne üstlük sprint atmayı koymuşlar. Niye böyle bir şey düşünmüş yapımcı? Evet, ilk gece saat altı. Abi illa bir şu sesler olacak mı ya? on bir para ve yüz tecrübe kazandım. Usurvive Nokia One. Ha bu noçeler oyuncu değil lan gece. Bir şey diyeyim mi? FNAF üçü gerçekten merak ettim. Ve FNAF biri. Harbiden ben bunu özel olarak videoya alabilirim. Bak bu oyunun devamını istiyorsanız kesinlikle yorumlara İspanyol Freddy'nin devamını istiyoruz yazın. Ve ben de buna özel bir video çekeyim. Çünkü bu oyun gerçekten çok uzun. Ve şu an videonun teması öyle değil.
Gerçekten acayip garip fotoğrafa sahip olan bir oyuna girdim ve oyunun menüsü falan yok. Direkt böyle başlattık. Oh! O ne lan? Abi o ne lan? Bir dakika Freddy, bir saldırma oğlum, sesin yok daha, bir dur. Abi bir dakika bekleyin. Bu animatroniklerin tipi niye? Oho! O ne lan? Abi sizi bir uzaktan şöyle görebilir miyim? Bunlar ne böyle oğlum? Abi ben diyordum ki kendime brain rot diyordum da bunlar ne lan? Ve bunların harbi sesi yok. Ya da daha yüklenmedi. İkisinden biri. Bu kırmızı ne? Dışarıya çıktım lan. Proximente. İyi de bir şey diyeceğim. Bu oyunda amaç ne? Ne yapıyoruz? Ne yapmaya çalışıyoruz? Saat Saat yedi olmuş. Ve bu animatroniklerin pek duracağı yok. O ne lan? Elime niye bu geldi? Bunlar ne lan? Kameras. Abi şunlar yanımdayken kameraya bakmaya gerek var mı? Bu arada Foxy'ye ikidir bak ayrımcılık oluyor ha. Nerede Foxy? Foxy yerinde yok. Hmm. Abi bu ne ya? Bu ne oğlum? Freddy bir dur da seni biraz bir, bir bakayım bir neye benziyorsun oğlum, ne o? Abi şu an ben ne oynuyorum ya? Bu ne oğlum ya? Gel. Gel gel. Gel. Adam kendi kafasını elinde tutuyor. Gel Chica gel. Şöyle bir yakından inceleyebilsem tam olarak neye ben... <laughs> Freddy. Ne yapıyorsun? Tamam. Tamam bırak abi, ben bir gideyim. Beni bir bırak. Bunlar ne ya? Hasta luego siguiente si ve algún error o bug, no olvides reportarlo. El Chispitas. Tamam bu, bu kadar yeter. Evet şu an girdiğim oyunun gerçekten o fotoğrafı çok güzeldi. Oyunun fotoğrafı çok güzeldi gerçekten ve neden bu kadar az kişi oynamış bilmiyorum. Oha lan. Bir şey diyeyim mi? Komik oyunlar bulmaya çalışırken güzel bir fnaf oyununa mı denk geldim acaba? Bu ne? Amerika, Meksika, Rusya. Galiba galiba bunlar dil. Amerika diyeyim. Amerikanca. Five Nights at Freddy's. Kaybolmuş görüntü. Okey. Neymiş? Bakalım. Gerçekten bu arada yani normal oyun gibi. Create. Tam oluştur. Görüntü bir. Tam görüntü birden başlayalım. Ee, tamam. Create room. Gelen de gelsin. Biri geliyorsa gelsin yani. Foxy'ye bak arkada. Yani gerçekten şaka bir yana güzel gözüküyor ha. Normal fnaf fan oyunu olarak da güzel duruyor. Hele diğerlerine nazaran zaten bu elli kat falan. Evet ne oluyor lan? Gözümüz beyaz oldu. Geçmek için bas diyor. Yo geçmeyeyim. Ara sahne mi bu? Harbi ana sahne. Evet. Işığın altında boş bir odada uyandık. Bizi deli olduğumuz için falan mı koymuşlar buraya? Niye bizi buraya koymuşlar? Şu an biz de anlamaya çalışıyoruz galiba. Ve şu an buranın fnaf atmosferiyle gram alakası yok. Siz de anlamışsınızdır zaten de ben yine de söyleyeyim. Ne yapıyorum? Buradan gidiyor mu? Okey. Bu şey mi ya? Böyle hani üç saniyelik demolar olur ya. Girersin, çok büyük bir şey olur ve hemen biter. Bu kapıyı açınca jumpscare yemeyeceğim. Sağ sol kapı açılmıyor. Öndeki kapı açılıyor. Mükemmel. Tamam, yine bir şey yok. Ee, neyse en azından eli yüzü düzgün bir odanın içine geldim. Ee, bu ne lan? Dolap zannettim, değilmiş. Yatak var. Yatamıyorum. Lamba. O.
Aa, perdeyi kapatmak var lan. Bu bir oyunda daha vardı, hatırlıyor musunuz? Kesin hatırlıyorsunuzdur siz ya. Ben sizin hafızanıza güveniyorum. Bu bir oyunda daha vardı. fnaf dört oyununda. Perdeyi kapatıyordum falan. Bura nere? Bu ne? Bug'lar dışında bu sadece küçük bir gösterim. Neredeyse hiçbir şey yok. Oğlum onu oyuna girerken söyleyeceksin. Oyunu oynarken söylemenin hiçbir mantığı yok. E neymiş bu yani? En azından kapıyı kapatsam şöyle. Şimdi perdeleri kapatmak falan varsa bence bir şey gelecek. Gerçekten de bence bir şey gelecek. Ben şu an bekleyeceğim. Oh. Kasaya tıkladım ve kapı kapanmış lan. Kasa mı çalışıyor? Bir şey oluyor şu an. Ne oluyor? Oh, bilgisayar çalıştı lan. Beni daha önceden gördüğünü biliyorum ve anlıyorum. Ama bu devam etmesi zor olan bir şey. Sabırlı olmalısın. Hatırla. Her şey sana bağlı. Başka hiç kimseye değil. Neyse, konumuza geri dönelim. Yeni evine hoş geldin. Hoş buldum. Burası senin odan. Biliyorum çok büyük. Ama alışacaksın. Biraz şaşkın gözüküyorsun. Direkt anlatmak istediğim şeye geleceğim. Biraz misafirlerin var. Saat sekize kadar ayrılamazsın ve evde birileri var. Onlar biraz robotik. Dikkatli ol. Onlar senin arkadaşların değil. Onlar senin canını yakmak için burada. Ufaktan ufağa odana girmeye çalışacaklar. Onları uzakta tutmaya çalış. Onlardan birisi Freddy. Seni en çok o ziyaret edecek. Pencerelerde gözükecek. Eğer onu görürsen perdeleri kapa ve gidecek. Gittiği zaman robotik bir ses yapacak. Ondan önce sakın perdeyi açma. Akıl sağlığını yönetmen lazım. Ne kadar soğukkanlı olursan o kadar kontrolde kalırsın. Eğer delirmeye başladığını düşünürsen uyumaya dene. Ama tetikte ol. Ayrıca U S B'de favori müziğini bıraktım. Diyebileceğim her şey bu kadar. İyi şanslar diliyorum ve lütfen dikkatli ol. Tamam, olurum. Ee, zaten söylediğin animatronik sadece Freddy. iki A M'de seni arayacağım. Tamam, iki saat sonra arayacak yani. Okey. Ben perdelere baksam yeter o zaman. Ee, U S B, U S B'yi alamıyorum. Tamam. Perdelere bakayım bari. Abi bunun saçma komik fnaf oyunları olması lazımdı. Ben gittim yine ne buldum? Ve o Ge- Kapat. Kapat. Geldi. Geldi. Git. Bir şey yaptı. Wow diye bir şey yaptı. Okey, gitti. Tamam. Ne yapıyorsun sen?